Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Cümlemizden. Nasıl gidiyor?
Çok şükür, çok şükür. Siz iyi olun yeter bize.
Eyvallah, sağ olasın. Nereden getirdin bu keçiyi?
Adıyaman'dan.
Adıyaman'dan. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah sağ olasın.
Geçen seneye göre bu sene çok güzel.
İyi, Bu sene hava da iyi burada.
Çalışmasından memnunuz yani.
Biraz rüzgar.
Hava güzeldir abi.
Bunlar toklu.
Kaça gidiyor toklu?
Toklular 16'dan başlıyor, 25'e kadar değişiyor kilosuna göre.
Nasıl durum?
Durumu işte satıyoruz, gelen müşterilerimize veriyoruz.
İyi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsın?
İyilik başkanım, sizi sormadım.
Hilal bu keçileri Hilal bir gitmiş değil mi Hilal? Evet. Aferin sana. Bu Ormanın içine güzel yer var.
Ormanın içindeyiz. Buyurun, misafirimiz olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah. İnşallah. Nasıl durum?
İyi şükür başkanım. Teşekkür ederiz.
Var mı bir ihtiyaç eksik yedik bir şey?
Yok, memnunuz.
İyi.
Memnunuz.
Tamam. Bir sıkıntı olursa haberleşelim.
Güzel her şey.
Bizim burada zabıtalarımız, temizlik görevlilerimiz 24 saat buradalar.
Yok, güzel. Herkes de memnunuz.
Varsa o bir sıkıntı olursa arkadaşlar iletin, mutlaka yardımcı oluruz.
Yok. Herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetinizden memnunuz.
Estağfurullah. Hadi kendine iyi bak.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Çok şükür Allah'a hamdolsun.
Var mı eksik yedik?
Yok, Allah'a hamdolsun.
Burada arkadaşlarımız hep burada, zabıtalarımız falan 24 saat.
Yardımcı oluyor işlerinde.
Eksik yedik olursa, bir ihtiyaç olursa haberleşelim mutlaka.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Ne var ne yok?
Sağ ol, Allah razı olsun. Nasılsın?
Hizmetlerinde sıkıntı yok başkanım.
Yani gençler ne haber? Gezmeye mi geldiniz yoksa koyun mu satıyorsunuz?
Gezmeye geldik.
Gezmeye geldiniz. Hadi bakalım. Var mı ihtiyaç eksik yedik buralarda?
Yok, sağ olasın. Her şey.
Arkadaşlarımız burada hep yalnız, zabıtalarımız gün içinde.
Doğrudur. Hep dolaşıyorlar.
Temizlik personelimiz burada. Bir sıkıntı olursa onlarla irtibata geçersiniz, çözeriz. Tamam. Toroslarımızın kuzey bölümünde yer alan eski çöp alanının üzerine kurmuş olduğumuz kurban satış alanındayız. 500'e yakın kurban satış yerinin kurulduğu bir alan. Bu sene önceki yıllara göre çok daha ciddi, çok daha konforlu bir hizmet veriliyor burada. Halkımız çok daha rahat alışverişlerini yapacaklar. Gelip burada buraları gelip görmelerini, gezmelerini de ben isterim. Bu sene ülkemizin muhtelif kentlerinden buraya hayvan satışı için gelen hemşerilerimiz de durumdan gördüğüm kadarıyla gayet memnunlar. Çünkü onların da artık yaşamlarını kolaylaştırıcı bir kısım burada tedbirler alındı. Lavabolar, banyolar buraya yerleştirildi. Su, elektrik sorunu çözüldü. Buradaki kafes paletler yapıldı. Gölgelikleri yapıldı. Dolayısıyla burası artık kurbana hazır bir alan. Kurban gününe kadar, hatta kurbanın ikinci, üçüncü gününe kadar burada hayvan satışı ve hayvan kesimi devam edecek. Burada aynı anda 50'ye yakın hayvanın aynı anda kesilebileceği büyük bir kesim alanı da arkadaşlarımız inşa ettiler. Dolayısıyla bu sene hakikaten biraz daha konforlu, daha zorluklardan ırak, daha kolay atlatmayı düşünüyoruz Kurban Bayramı açısından.
Bu alanın bütün hemşerilerimiz tarafından, Mersin'de yaşayan bütün hemşerilerimiz tarafından rahatlıkla kullanılabileceği bir hale getirdik. Bütün hemşerilerimizi kurbanlık alışverişlerini yapmak üzere de bu alana bekliyoruz. Ben bu çerçevede öncelikle buraya ülkemizin muhtelif kentlerinden gelmiş olan hayvan satıcısı hemşerilerime hoş geldin diyorum. Onlara hayırlı işler diliyorum. Umarım bu sene çok daha iyi olacak işleri. Getirdikleri bütün hayvanları burada bitirecekler. Hemşerilerime de iyi bir bayram geçirmelerini diliyorum. Kazasız, belasız bir bayram geçirmelerini diliyorum. Şehir dışına çıkacak hemşerilerime, kendi memleketlerine gidecek hemşerilerime de lütfen biraz daha dikkatli olsunlar diyorum. Bu bayram günü hiçbir üzüntü yaşamadan, acı yaşamadan bayram tadında bir bayram yaşayarak bu bayramı atlatalım istiyorum. Bir kez daha şimdiden bütün hemşerilerimin bayramını kutluyorum. Hayırlı işlerin olsun. Hadi iyi bayramlar şimdiden, kendine iyi bak.
Teşekkürler.
27 verelim, başkan fiyatı olsun. 27'ye
Başkanım, şöyle bir şey yapalım o zaman, 27,5 lira olsun.
20. Peki haydi bakalım 27. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, Allah sizden razı olsun.
Cümlemize kardeş. Sağ olasın. Sen kendin mi bakıyorsun bunları, alıp satıyor musun?
Tabii, kendimiz üretiyoruz.
Nerede yapıyorsun bunları?
Muş merkez köyleri.
Canı gönülden sizleri seviyor, destekliyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Desteğimiz üzerinizde.
Eyvallah. Dikkat edin.